Kasımpaşa kahvecisi hizmete açılıyor inşallah, hayırlara vesile olur. Neredeyiz? Hemen caminin yanındayız. Sezai Başkan hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Hoş bulduk, sağ olsun. Hayırlı uğurlu olsun Bünyamin kardeşime. Allah uzun.
Kahveler sade tanıyoruz ama tarihi Kasımpaşa kahvecisi olarak inşallah ünvana kavuşur. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl? Nereden esti bu aklına böyle abi? Sen mucit bir insansın ya.
Bizim e, kahve bizim eski işimizde de vardı. Devam ettirmek.
Ha.
Kahve de bizim e, kültürümüzde olan bir şey.
Kültürümüzü yaşatalım dedi.
Aynen öyle.
Allah helal olsun. Hayırlara vesile olsun.
Sağ olun.
İnşallah açılıştan sonra devam etmeye çalışırız, geliriz, gideriz.
Allah razı olsun.
Kasımpaşa'da da bir yerimiz olsun.
Her zaman, her zaman.
Evet Sezai, sen neler söylemek istiyorsun?
Evet, Bünyamin, Bünyamin Yavuz benim e, hem köylüm hem akrabam hem komşum.
Başkan.
Güzel bir insan. Ben de e, Örenli olaraktan, e, Şebinkarahisar olaraktan Allah nasip ederse bundan sonra burası da bizim evimiz. E, tüm Şebinkarahisarların evi burası. Buradan hayırlı uğurlu olsun diyoruz. E, geniş bir aile oldu. Geniş bir aile olacak, altılacağız.
İnşallah.
E, hayırlı kazançlar diyorum.
Kasımpaşa biliyorsunuz iki taraflı bir cadde sevgili izleyenler. Bir tanesi Ok Meydanı Hastanesi'nden Şişhane'ye gidiyor. Burası da Şişhane'den Ok Meydanı'na doğru giden, Ok Meydanı Hastanesi'ne doğru giden cadde üstünde. Metroya yakın bir ortam ve ara bir koridor geçiyor. Bu koridorun da etrafında sandalyeler, masalar konulmuş bir şekilde inşallah canınız kahve istediği zaman mola vereceğiniz, sohbet edeceğiniz, fala bakacağınız bir yer olsun diyoruz. Yine böyle konuk köşesi var değil mi? Evet, şöyle de gördüğüm. Burası da gördüğünüz gibi ana cadde. Caddenin tam üstündeyiz. Evet. Kasımpaşa'dan herkese selamlar. Gezen T V Halil Derya. Hoşça kalın, dostça kalın. Evet. Esra Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Derya Bey nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Halil Derya bizi
Kanal elli sekiz, Kanal elli sekiz her yerde maşallah.
yüreğine sağlık, kıymetli, değerli büyüğümüz. Sektörün en önemli isimlerinden, tecrübeleriyle bizleri aydınlatan değerli Halil Derya'yı da burada görmek çok mutlu etti bizi. Tarihi Kasımpaşa Kahvecisi.
Evet.
Bünyamin Bey ve oğlunun açmış olduğu güzel bir müessese. Beyoğlu için de güzel bir e, istihdam alanı oldu. Kendilerine başarılar diliyoruz. Bol kazançlı tabii, bol kazançlı, destekli güzel günler.
Hemşehrimizin güzel bir mekanı. Destek vermek için buradayız. Evet.
Diliyoruz Bünyamin Bey'e. Hayırlı uğurlu olsun.
Bünyamin Bey de biliyor, yakışıklı başkan, patron her zaman yanımızda. Bünyamin Bey hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz.
İyisin.
Ayrıyeten teşekkür ederim.
Metin Bey sen de hoş geldin.
Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazançlar versin inşallah.
Sağ ol. Hanımefendi hoş geldiniz.
Sürekli gelir gideriz inşallah.
İnşallah. Bekleriz her zaman.
Şöyle bir
Halil abiyle beraber devamlı gelebiliriz yani.
evet.
Her akşam birer tane.
Şöyle bir tut öyle açıkla şu anda. Açıkla. Evet. Sevgili izleyenler, görmüş olduğunuz gibi Derya T V, Gezer T V, Halil Derya olaraktan buradayız bugün. Ekstra T V kameramanı getirecektim. Bugün çekim, çekimine gitti. Onun için oradan selam olsun dedim abiye ve abi kardeşimize. Esra Hanım işte bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Esra Hanım tekrar hoş geldin.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Böyle bir açılışta bizim yanımızda olman bizi çok onurlandırdı. Sen valide, Tekin valisi, kraliçesisin.
Yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi her zaman sizinle gurur duyuyoruz. Çünkü birbirimizi görmesek de gönül köprümüz devam ediyor.
Aynen, doğru söylüyorsun.
Bizi izlemeye devam edin diyoruz ve şöyle görelim. Metin yavaş. Şöyle bir hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Evet, mekanın e, asıl projesi Mücahit kardeşimizin, Mücahit Yavuz kardeşimiz.
Evet, Mücahit'e hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Esra Hanım artık bundan böyle
Mücahit bakalım neler söyleyecek, değil mi? Bakalım Mücahit e, bu güzel müesseseyle ilgili neler söyleyecek, dinleyelim kendisini.
Ya gelen herkese teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadıkları için. İnşallah açmış olduğumuz bu mekan yarın ileride şubeleşme ümidiyle çalışıp bu ismi güzel yerlere taşıyıp ülkemize hayırlı işler getirip bunun imzasını atmanın peşindeyiz. Gelen misafirlere de tekrar teşekkür ediyorum. Sizlere de ayrıca teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı bol kazançlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Mücahit Bey burada starlaşırsanız bir tane şube Sivas'a bir de Şebinkarahisar'a istiyoruz inşallah.
Abi memleket önce İstanbul otuz dokuz ilçesi, sonra memleketin seksen bir iline
Uğurlu olsun ilerleyen süreç.
Evet.
İnşallah şubeleşiriz yani. Gayemiz yerli milli olsun, bizim olsun.
Yani ismin tarihle başlıyor. Tarihi Kasımpaşa Kahvecisi güzel bir.
Abi o tarihi ismi Kasımpaşa'nın kendi geçmişiyle alakalı bir durum.
Kendi özünden geliyor. Evet.
Tabii yani Kasımpaşa dediğimiz semt geçmişinde çay ocağı kültürü ve kahve kültürüyle ünlendiği için yani tarihi kelimesi e, yabancı kalmıyor.
Evet.
Aksine güzel oldu, yakıştı. İnşallah dediğin gibi daha iyi şeyler yaparız. Şimdi millet çok tepki gösteriyor. Tarihi, niye tarihi? Ya milleti mi kandırıyorsun?
Yok.
Şimdi ben kendim Başakşehir'de okudum. Tarihi Başakşehir olsa Başakşehir ne alakalı? Kasımpaşa.
Kasımpaşa'ya tarihi kelimesi yakışıyor çünkü.
Benden şimdi
Kasımpaşa gerçekten tarih kokan bir yer. İnşallah Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan da kendi mahallesinde böyle bir açılışı belki duymuştur, belki duymamıştır ama kendisini de buraya davet ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım Başkanım binaya git. Tarihi Kasımpaşa Kahvecisi'nde Bütün Kelkit Vadisi olarak sizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Derya T V Halil Derya kardeşimiz Bünyamin Bey ve oğlu mekanı açmış bulunuyor. Tebrik ediyoruz hemşehrimizi. Bilal Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Halil Derya Başkanım. Sağ olasınız.
Kahraman Grubu olarak buradasın, destek veriyorsun Bünyamin kardeşimize.
Çok sevdim ve iyi bir kardeşim, dostum.
Üzülüyorsun. Evet.
Ee, güzel bir açılış yaptı. Lokasyonu güzel. Hayırlı olur tarihi e, Kasımpaşa e, Kuru Kahvecisine.
İnşallah kahve içmeye de bekleriz.
Marka bir kurum olacak inşallah.
Evet. Ziya Bey hoş geldiniz Ziya Başkan.
Teşekkür ederiz. Açılışında bulunduk Bünyamin arkadaşımızın da.
Vallahi
Hem köylüm. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
işte hemşeri desteği böyle olur. Bünyamin Bey hayırlı olsun. Ne diyorsun?
Abi teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden.
Evet. Evet abi. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, Bünyamin Bey'in açmış olduğu kahvehanesi çok güzel, mükemmel. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Kadem merhaba.
Merhabalar Halil abi. Ee, semtimize böyle güzel bir mekanı kazandıran Mücahit ve Bünyamin Yavuz abime teşekkür ediyorum.
Hemşeri des.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Rabbim hayırlı bol bereketli kazançlar nasip etsin.
Sezai Başkan da geliyormuş bir piknikte. Şimdi aradı beni. Evet, Kasımpaşa'nın tam meydanında caminin köşesindeyiz. Gördüğünüz gibi mekan çok güzel, harika. Kahve içmeye, muhabbet etmeye herkesi bekleriz. Evet yakışıklı hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Sen de hoş geldin.
Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Başkan hoş geldin. Hayırlı olsun. Hemşerimize destek.
Mücahit Yavuz kardeşime ve Bünyamin Yavuz abime yeni açmışlar oldukları bu mekanın memleketimiz ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Bir hemşerimin böyle bir yatırım yapması bir e, örnek teşkil eder. Şebinkarahisar'da da böyle yerlerin, insanların böyle bir şeylerin olması lazım diye düşünüyorum.
İnşallah devamını orada şube açarız.
İnşallah e, kendisine ticaret hayatında başarılar diliyorum. Saygılar söylüyorum. Herkese selamlar.
Teşekkürler. Hayırlı olsun. Derya T V Halil Derya kayıttayız. Kahvelerim pişti gel. Kanlarımı açtı gel. İyi kötü dünyanın muhabbeti taştı gel.